Evet, şimdi anlat deneyi. Evet, deneyin alanı. Deney önce anlatsın ne olacağını önce anlatsın.
Şimdi bir tane balon alıyoruz. Sonra bantlıyoruz, bantlıyoruz, bantlıyoruz bu şekilde. Sonra iğne alıyoruz, iğneyi batırıyoruz. Sonra çok değişik bir şey oluşuyor.
Ne oluyor? Ne bekliyorsun mesela iğneyi batırdıktan sonra?
Sönmemesini.
Sönmemesini mi yoksa bom diye patlamamasını mı?
Bom diye patlamamasını, bir de sönmemesini.
Bir de sönmemesini. Sadece iğneyi batır. İğneyi batırdıktan sonra bekletiyor musun yoksa geri mi çekiyorsun?
Geri çekiyorum. Böyle bekletmiyorum.
Tamam.
Ama biz bekleterek yapacağız.
Tamam, evet. Başlayalım deneyimize.
Bekle.
Arya bir çık oradan önce kameranın önünden. Heh. Evet, Arya iğneyi batırıyor yavaş yavaş.
Orada kalsın.
Bekle bekle.
Bekle.
Bak ıslak kuru temizliyor.
Şimdi böyle böyle durmasını bekleyeceğiz.
Evet. Tamam.
Bekle.
Arya şimdi çık oradan. Çıkın oradan. Tamam, tamam.
Şimdi şöyle biraz bekletelim.
Batır bakalım.
Olmuyor ki, korkuyorum.
Batıramadın mı?
Batıramadım.
Hı. Şimdi beklettin mi?
Biraz bekle.
Evet, şu anda patlamadı değil mi? Çok güzel. Evet, patlamadı gerçekten. Evet ve bir boşluk da oluştu ama sönüyor mu peki?
Evet. Ya ama ben de öyle yapacaktım.
Tamam. Şimdi sen de batırabilirsin yanına. Yanına da Arya batırsın.
Kayhan ne diyorsun sen?
Vallahi dün o telaşla söyleyemedim ama sen de bu kadar şaşırdığına göre ya benim babasının herhalde değil mi?
Yanlış yerden yaptı.
Yanlış yerden yaptı.
Çok değişik.